Kain dğalepe, dalepe do cumalepe. Atsi şkule aya kanalis ar tutas ar fara vana jur fara tkvani kala vikvaminon do Lazuri nena, kulturi do tarihişen çkineburi ambaepe mekçaten. İyi günler. Bundan sonra bu kanalda ayda bir ya da iki kez beraber olacağız. Sizlere Laz dili, tarihi ve kültürüne ilişkin bilgiler vereceğim. Bildiğiniz üzere daha önce böyle bir programı hazırlayacağımı arkadaşlara sözlü ve yazılı olarak iletmiştim. Şimdi o arkadaşlardan gelen öneriler çerçevesinde bu programın akışını düzenliyorum. Giçkinan steri tzoxleşen aya programişen molapşineeti do megabepe çkinikti aya dulya şeni memişveletes do aya rotaten aya programi pxazirop. Asi aya programişi maartani nortes çita çita kule kule ambaepe mekçaten. Birinci programın bu bölümünde sizlere kısa kısa haberler vereceğim.
Independent Turkish nokta com adlı siteden edindiğimiz bilgiye göre Un Ciro adlı bir Laz edebiyat dergisi yakında yayın hayatına başlayacak. Bu dergini yayınlayanlardan İsmail Güney Yılmaz konuya ilişkin Independent Turkish nokta com'a bir açıklama, röportaj vermiş. Atsi Martani ambaişi Lazuriti gitzvat, Independent Turkish cohoni saitişi ambaiten uncire cohoni ar kulturuli jurnali gamaxtaso. Aya jurnalişi umçanepeşen İsmail Güney Yılmazik aya dergişi ambai ognadı. Şimdi de internet üzerinden yapan, yayın yapan Şurumşine adlı siteye ilişkin bir haber iletmek istiyorum. Programı Murat Güven sunuyor ve ağırlıklı olarak Lazca konuşuyor. İnternetişen na çandinaps Şurimşine Lazuri cohoni saitik Murat Güvenik Lazuri ambaepe meçaps ar dolonis ar fara. Şimdi de Sakarya'da kurulmuş olan Sakarya Kartveli Gürcü Laz Derneği'ne ilişkin bir haber vermek istiyorum. Basında yer alan haberlere göre bu dernek Laz aydınlarından büyük tepki aldı. Atsi aya ambaişi Lazuri gitzvat, Noa Sakaryas gekidei Kartvel Gurci Lazi Derneğis Lazi gamantanaepek reaksiyoni meçes.
Şimdi de programımızın ana gövdesine geçiyorum. Bu bölümde sizlere Laz aydınlarından çok önemli bir ismi tanıtmak istiyorum. Bu kişi Ahmet Tevfik. Ahmet Tevfik bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Rize ili Fındıklı ilçesi Çağlayan köyünde dünyaya gelir. Ahmet Tevfik Balkan Savaşı sırasında kıdemli yüzbaşı rütbesiyle Osmanlı ordusunda görev yapar. Zamanın Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın maiyetindedir. Balkan Savaşı'ndaki başarılarından dolayı kendisine Mecidi ve Osmani nişanları verilir. Daha sonra Konya Askeri Rüştiyesi'nde Fransızca dersleri verir. bin dokuz yüz on altı yılında da Adana Eğitim Müfettişliğine atanır. Mütareke yıllarında Sapanca'dadır. Ancak memleket meselelerinden elini ayağını çekmez. Vatanperver bir aydın profili çizer. bin dokuz yüz on dörtte kurulan Laz Talebe Cemiyeti'nin devamı olan Laz Tekamülü Milliye Cemiyeti'nin de kurucu başkanıdır. Bu cemiyet Lazların hak ve hukukları konusunda çalışır. Paris'te ve Osmanlı gazetelerine telgraf çeker, yazdığı broşürlerle hem Lazları hak ve hukukları hem de kamuoyunu Lazların vatanseverlikleri konusunda bilgilendirir. Ahmet Tevfik çeşitli sebeplerden dolayı Cumhuriyet döneminde siyaset dışında kalır. bin dokuz yüz otuzlarda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bugünkü adıyla, daha doğrusu o günkü adıyla Yüksek Mühendis Mektebi'nde Fransızca öğretmenliği yapar. Kuleli Askeri Lisesi'nde de öğretmenlik yapmıştır. bin dokuz yüz kırk üç yılında Satranç Derneği kurucu başkanı olur. bin dokuz yüz elli dokuz yılında vefat eder.
bir Mayıs bin dokuz yüz on sekiz tarihli Vakit Gazetesi'nde Laz kardeşlerimizin fedakarlıkları başlıklı bir mektubu yayınlanır. Bu mektubuyla Lazların yaşadıkları yöreler ve ekonomik ve sosyal durumları hakkında bilgi verir. Laz Tekamülü Milli Cemiyeti Hayriyesi imzasıyla Cenubi Garbi Kafkas Cemiyeti İslamiyesi'nin yayın organı Sadai Millet gazetesinin otuzuncu otuz Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihli kırk sekizinci sayısına bir telgraf göndermiştir. Bu telgraf Paris Konferansı'na, İstanbul'daki siyasi temsilciliklere ve gazetelere de gönderilir. Bu telgrafla Ermeni ve Rumların Doğu Karadeniz üzerinde toprak talepleri eleştirilir, Lazların Ermeni ve Rumların amaçlarına hizmet etmeyeceklerine dikkat çekilir. Ahmet Tevfik'in şimdilik bilinen eseri Sevgili Vatandaşlarım Lazlara Ricai Mahsusum ve Tarihten iki sayfa adını taşıyor. Bu broşür Osmanlı harfleriyle on sekiz Aralık bin dokuz yüz on sekiz yılında yayınlanır. Ne var ki bu eser iki bin on dört yılına kadar kütüphanelerin tozlu raflarında kalır. Araştırmacı yazar İrfan Çağatay, Ahmet Tevfik'in bu değerli çalışmasını gün yüzüne çıkarır. Bu kitap iki bin on dört yılında Osmanlıca aslı ve yeni Türkçesiyle birlikte Lazi Kültür Yayınları tarafından yayınlanır. İrfan Çağatay'ın bizlere kazandırdığı bu eserin içeriğinden de bahsetmek istiyorum. Ahmet Tevfik hem bir vatansever olarak Osmanlı ülkesinin bölünüp parçalanmasına karşı çıkar, hem de Lazların ekonomik, sosyal Kültürel ve ana dil haklarını savunur. Ahmet Tevfik, Lazların ve Megrellerin aynı halk olduklarına da vurgu yapar. Osmanlı-Rus savaşları sırasında tarihsel olarak toplu olarak yaşadıkları coğrafyadan zorla göç ettirilen Lazlara da dikkat çeker Ahmet Tevfik. Bu muhacir Lazların Anadolu'nun çeşitli yörelerinde de dil ve kültürlerini yaşattıklarından övgüyle bahseder. Ahmet Tevfik, emperyalistlerin yerli Rum ve Ermenileri kendi çıkarları için kullandıklarına da dikkat çeker. İrfan Çağatay'ın bu çalışmasında Ahmet Tevfik'in Laz kardeşlerimizin fedakarlıkları başlıklı bir makalesi de yer alıyor. Bu kitabı gün yüzüne çıkaran İrfan Çağatay ile bu kitabı ve değerli çalışmalarına ilişkinde bir söyleşi yapmak istiyorum. Bu bölümde elektronik posta adresime sizlerden gelen soruları cevaplamak istiyorum. Aslında birçok soru geldi ancak birbirine çok benzeyen soruları bir araya getirdim. Öyle düzenledim. O şekilde soruları size aktarıyorum. Sorulardan biri şöyle: Lazca bir dil mi? Doğu Karadeniz Türkçesinin şivesi değil mi? Evet, Lazca bir dil ve Türkçenin Doğu Karadeniz şivesi değil. Lazca çok yakından Megrelce, Svanca ve Gürcüce ile aynı dil ailesindendir. Atsidi aya Lazui nenaten gitsvat, Lazui nena, Megruli nena, Svanui nena, do Kortuli nena, Ar ocağı nena ve yena. Bir başka soru, Lazca'nın alfabesi var mı? Evet, Lazca'nın bir alfabesi var. Lazca'nın bin dokuz yüz yirmi sekizden bu yana Latin alfabesine dayanan bir alfabesi var. Bu alfabe ile yayınlanan ilk eser Abhazya'nın Sohum kentinde çıkmış olan, Lazca olarak çıkmış olan Cita Muronsi adlı gazetedir.
Lazca kitaplar var mı diye bir soru yönetilmiş. Evet, Lazca kitaplar var. Piyasada bu kitapları kolaylıkla bulabilirsiniz. Ya da şöyle söyleyebilirim. İnternet üzerinden ararsanız bu kitapları dağıtan şirketleri kolaylıkla bulabilirsiniz. Lazca nerede konuşuluyor diye bir soru var. Lazca Doğu Karadeniz'de, Artvin Rize arasında yer alan bölgede konuşulmakta. Ayrıca Gürcistan'ın Batum kentine bağlı Meleni Sahili dediğimiz köyde de konuşulmaktadır. Bunun dışında Osmanlı-Rus savaşları sırasında bulundukları Doğu Karadeniz yöresinden ayrılmak zorunda kalan muhacir Lazların Batı Anadolu'daki köylerinde de Lazca konuşulmaktadır. Böylelikle bu ilk programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Eğer sorularınız varsa bir dahaki programlarda bu soruları cevaplamam için bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Elektronik postam şöyle: aksamaz et gmail nokta com. Şimdi bu programımızı bir şiir ile kapamak istiyorum. Önceden hazırlığını yaptım. Bu şiirim rahmetli şairlerimizden, yazarlarımızdan Münir Yılmaz Avcı'ya ait. Münir Yılmaz Avcı'nın bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kurye Yayınlarından çıkan Şurimşine adlı kitabından bu şiirini aktarıyorum. Naen na vaen, çomepe mikonunan, galepeşi zoapeşi doloxe, germape komiunan emu amuten yopşa. Ar nosi vamiunan, ma aşo goviti, ntsika miutu koni, a bolovaş doloxe, teteli.
Umuteli. Rahmetli Münir Yılmaz Avcı bu şiirinde insanların tembelliğine dikkat çekiyor. Kendisini buradan rahmetle anıyorum. Böylelikle programımızın sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki programda buluşmak üzere. İyi günler. Kain dalepe, dalepe do cuvalepe çkini.
Yaşa yaşa. Evet. Oy. Hey, hey.